Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain ve tabi'ine lehum bi ihsanin ila yevmiddin. Risâle-i Kudsiyye 8. Bab. Derbeyani adab-ı mürşidan fi ta'limi tarikatil aliyeti lirricali ve nisai ve sıbyani vel can. Derbeyani adab-ı mürşidan. Mürşitlerin adabı öğretmelerinin beyanı hakkındadır. Ne hususta adapları beyan etmeleri hakkında? Fit talimi tarikatil aliyeti. Tarikat-ı aliyeyi talim etmeleri hususunda. Kimlere beyan hakkındadır? Lir ricali erkeklere ve nisai kadınlara ve sıbıyani çocuklara vel can cinlere beyanı hakkındadır. 69. Beyt. Bir ehli sünnet olmak isterse mensub, tarikat ehzine talip ve mergub, hemen kıl istihare hem o mahbub, görürse istikamet eyle mahsub. Bu adaptır riayet kıl gidelim, cemali ba kemale seyredelim. Bir ehli sünnet olmak isterse mensup, bir erkek, kadın, çocuk, cin, kim olursa olsun ehli sünnet vel cemaat olan birisi tarikate mensup olmak isterse, yani tarikat-ı aliye dersi almak isterse, tarikata girmek isterse, evet, şimdi burada ne şartı söylüyor? Ehli sünnet vel cemaat, ehli sünnet olan biri. Demek ki ehli sünnet var, ehli sünnetin dışında olanlar var kıymetli kardeşlerim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde şöyle buyuruyor. İfterakatil yahudu ala ihda ve seb'ine fırkaten.
Yahudiler 71 fırkaya bölünecekler. Fevahidetun fil cenneti, 71 fırkadan bir fırkaları cennette olacak. Ve seb'ûne fin nari, 70 fırkası da ateşte olacak. Evet. Vefterekatin nasara ala thinteyni ve seb'ine firkaten. Hristiyanlar da Nasara da 72 fırkaya bölünecek. Fe ihda ve seb'une finnari, 71 fırkası ateşte olacak. Ve vahidetun fil cenne, bir fırkası cennette olacak. Evet. Vellezî nefsu Muhammedin biyedihi. Muhammed'in nefsi kudret elinde olan Allah Celle Celaluhu'ya yemin olsun ki letefterikanne ümmeti ala thelâthin ve seb'ûne ve seb'îne fırkaten. Benim ümmetim de çok yakında 73 fırkaya ayrılacak. Evet, vahidetun fil cenneti, bunlardan bir fırka cennete girecek. Efendim ve evet ve thintani ve seb'une finnari, 72'si ateşte yani cehennemde olacak. Kîle, denildi ki ya Resulallah, ey Allah'ın Resulü, menhum, o cennette olacak olan o bir fırka kimlerdir? Kale, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, el cemaatu, yani o cemaattir, yani ehli sünnet vel cemaattir kurtulacak olan değerli kardeşlerim. Peki ehli sünnet vel cemaat itikadı, inancı ne demektir? Onu da şu hadis-i şerifte Efendimiz yine beyan buyuruyor. Buyuruyor ki likulli şeyin afetun. Evet. Ve afetu hâzed dini el hevâ'u. Her şeyin bir afeti vardır. Bu dinin afeti ise hevalardır. Yani ne demek hevalardır? Kendi istek ve arzularına uymalarıdır. Ne demek bu yani? İstediği gibi inanıyor. Beyan edildiği usul üzere değil de numuneye uymak yerinde kendisi nasıl düşünüyorsa, nasıl işine geliyorsa öyle inanıyor ki bu nedir bu? Helaktır diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem.
Firkatun naciyetun, evet, vel bakune finnâr. Bir fırka kurtulucudur, diğerleri ise ateştedir. Sonra fırkayı denildi ki fırkayı naciye nedir ya Resulallah? Kurtulan fırka nedir, kimlerdir? Şimdi buraya dikkat edelim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ma ene aleyhi ve ashabi. Benim ve ashabımın üzerine olduğu itikatta olanlardır. Yani ehli sünnet vel cemaat, yani kurtulucu olan fırka Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve ashab-ı kiram gibi inananlardır ki biz bu inanca ne diyoruz kıymetli kardeşlerim? Ehli sünnet vel cemaat diyoruz. Ancak bunlar kurtulucudurlar diye Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizatihi kendisi beyan buyuruyor. Peki bu fırkanın dışında kalanlar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve ashab-ı kiram gibi inanmayanlar, onlar için bakın Büyük Şeyh Efendi Hazretleri ne buyuruyor? Aziz bil cümlesi kaldı yabanda. Aziz evladım, şunu bil ki delalet fırkalarının hepsi yabanda kaldı. O vuslet bulmaz asla bu cihanda. Bu delalet fırkalarına mensup olanlar Mevla'ya vasıl olamazlar. Niçin? Çünkü bütün delalet fırkasında bulunanlar yanlış yoldadır da ondan. Gidilecek yol yanlış ise insan gidilmesi gereken yere ne yapamaz? Ulaşamaz kıymetli kardeşlerim. Büyüklerden birisi bulunduğu beldeden çıkıp Mekke-i Mükerreme'ye doğru giderken bir de baktı ki ters yönden birisi geliyor, bir Arabi geliyor. Ona selam verdikten sonra nereye gidiyorsun diye sordu. O da Mekke-i Mükerreme'ye gittiğini söyledi. O zat Arabiye yanlış yöne gittiğini uyarmak üzere şöyle buyurdu. Tersem neresi bekabe ey Arabi, in rah ki tu mirevi Türkistan est. Ey Arabi, korkarım Kabe'ye ulaşamayacaksın. Zira senin gittiğin yol nereye doğru gidiyor? Türkistan'a gidiyor. Yani sen Kabe'ye gidiyorum diye tam ters bir yola gidiyorsun. Senin bu kafayla Kabe'ye gitmen, Kabe'ye ulaşman ne değildir? Mümkün değildir. Evet kıymetli kardeşlerim.
Efendi Hazretlerimiz anlatırlardı, buyururlardı ki, Efendi babam şöyle anlatmıştı. Bir gece seher vakti, Efendi baba anlatıyor. Bir gece seher vakti uyanıkken aşikare olarak şeytan yanıma geldi. Efendi babanın yanına gelmiş. Ve bana sen hangi mezheptensin diye sordu. Ben de ehli sünnet vel cemaat mezhebindenim dedim ve cevap verdim. Peki mezhebinin hak olduğunun delili nedir dedi şeytan. Yani mezhebinin hak olduğunun delili nedir? Ben Kur'an-ı Kerim'dir dedim. O da dedi ki, şeytan da dedi ki, her mezhep sahibi haklı olduğuna dair Kur'an'ı delil getiriyor. O halde onların haksız olup senin haklı olduğun ne malum diye cevap vermiş. Bunun üzerine diyor Efendi Baba, ben ona nice ayet ve hadisleri okuyarak ne kadar cevap verdiysem de bir türlü onu ikna edemedim. Her seferinde hep önüme bir engel koydu diyor. Böylece uzun müddet mücadele devam etti. Çok yoruldum diyor, aciz kaldım ve yanımda duran yatağa düştüm, uzandım. O anda Mevla Teala Hazretleri şu ayeti celile-i cemileyi hatırıma getirdi diyor Efendi babamız. Estaizu billah, bismillah. Fe in amenu bimisli ma amentum bihi fekad ihtedev. Manası ne? Fe in amenu bimisli ma amentum. Evet. Ne demek? Eğer onlar, yani kendi dinlerini hak bilip insanları ona davet eden Yahudiler, Hristiyanlar ve diğer işte kendini hak bilen sapık efendim yolda olanlar, senin ashabının, senin ve ashabının inandığı gibi inanırlarsa fekad ihtedev, muhakkak ancak o zaman hidayete ermiş olurlar. Bak görüyor musunuz? Ayet-i Celli Cemile. Fe in amenu bimisli ma amentum bihi fekad ihtedev. Eğer o sapık fırkalar, yanlış yolda olanlar, efendime söyleyeyim, ey peygamberim, ey Habibim, senin gibi ve ashabının inandığı gibi inanırlarsa o zaman onlar da hidayet bulmuş olurlar. Evet. Evet. İşte sonra buyuruyor ki efendi babamız, Şeytana dedim ki işte bu ayeti celli cemile nazil olduğu zaman o zaman ne Mutezile vardı, ne Şia vardı, ne Cebriye vardı, ne Kaderiye vardı. Böyle batıl mezhepler yoktu. Kim vardı? Ancak Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve ashab-ı ikram olan onlar vardı. Ashab-ı ikram vardı. Efendime söyleyeyim, işte hak üzere olanlar da ancak bunlardır. Öyleyse dünya yıkılıncaya kadar ancak onlar gibi inanıp onların amelleri gibi amel edenler onlara hakkıyla tabi olmuş ve hidayet üzere bulunmuş olur. Ehl-i sünnet vel cemaat işte bunlardır diye söyleyince şeytan bu izahata, bu ayet-i celli cemileye bir karşılık veremedi ve gitti diyor Efendi babamız Kuddise sirruhu. Demek ki insan ehli sünnet olmalıdır. Ehli bidat olursa onda hayır yok kıymetli kardeşlerim. Ne demek? Yani sünnet yok, sünnete uymak yok. Bu yolun reisi, yani ehli sünnet vel cemaatın reisi kimdir? Hazreti Muhammed Mustafa'dır sallallahu aleyhi ve sellem ve Hulefai Raşidindir. İşte onlar ve onların izinde olanlar ehli sünnet vel cemaat oluyor. Bu yolu öğrenmeye ve o yolda devam sebat etmeye gayret etmelidir insan. Tarikat ahzine talip ve merhub. Ehli sünnet vel cemaat olan birisi demek ki tarikat-ı aliyeye efendim mensup olmak isterse, tarikat almayı isteyici ve rağbet edici olursa, yani tarikat almayı arzu ederse ne yap? Hemen kıl istihare hem o mahbub. Ey mürşit, hemen istihare yap. Hem o sevgili olan kişi de istihare yapsın. İstihare yapılmadan tarikat dersi verilmesi demek ki edebe uygun değildir kıymetli kardeşlerim. Peki istihare nedir? İstihare sünnettir. İstiharesiz ders vermek efendim sünnetin dışında bir iştir. Doğru bir iş değildir. Nasıl yapacak istihare? Şöyle ki taze bir abdest alacak, iki rekat istihare namazı kılacak. Efendim mümkünse biliyorsa birinci rekatında Kafirun suresi, ikinci rekatında İhlas-ı Şerif okuyacak.
Namaz bittikten sonra efendim hiç dünya kelamı konuşmayacak, sadece dua edecek. Ya Rabbi, senin dostluğuna götüren bu yolu bana da nasip eyle. Senin cemaline vasıl edecek olan bu yolu, bu tarikatı bana da nasip eyle diye dua ederek ve kafası, başı efendim kıbleye gelecek şekilde usul üzere, adab üzere yatacak ve mümkünse salatu selam üzere uyumaya gayret edecek ki bu istiharenin çabuk görülmesine bir sebep, bir vesile oluyor. Bu şekilde demek ki istihare yapacak. Görünse istikamet eyle mahsub. İstiharede doğruluk görülürse o zaman ne yap? Adam istihare yaptı, istiharesini anlattı. Yani evet, güzel bir istikamet gözüküyor. Hemen ne yap? Eyle mahsub, o kimseyi hesaba kat. Yani o kimseyi de ihvanlardan say. Bu adaptır, riayet kıl gidelim. Cemali ba kemale seyredelim. Bu istihare bu yolun edeplerindendir. Riayet et gidelim diyor. Bakın beyitten de anlaşıldığı üzere tarikate girmek isteyene ne yapılıyor? İstihare edilmek suretiyle tarikat dersi veriliyor. Bir de istemeyene gel tarikata gir denmez. Bak, isteyene diyor. Rağbet edene, bu işe hevesi olana sana kendisi müracaat edecek. Ona vereceksin. Yoksa efendim gel tarikata gir denmez. Bizim tarikatimizde bu yasaktır kıymetli kardeşlerim. Biz hiçbir zaman hiç kimseye gel sana ders verelim diyemeyiz. Bu yasaktır. Ha, tarikat-ı aliyenin, tasavvufun, Allah dostlarının yolunun faydalarını, bize olacak olan karlarını, bu işin dışında kalmanın zararlarını anlatırız. Ama gel bizden ders al demek yasak bize değerli kardeşlerim. Tarikat ne demek? Allahu Teala'ya ulaştırıcı yol demektir. Bu yol Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den öğrenildi. Elden ele geliyor. Eğer bu tarikat lazım olmasaydı Allahu Teala Hazretleri onu hiç sevgili Habibine verir miydi değerli kardeşlerim?
Yani demek ki bak kardeşlerim, tarikatsız olmuyor. Tarikat lazım. Tarikat nedir? Tarikat şeriatı dikkatli yaşamaktır. Şeriatı dikkatli yaşamaktan ibarettir. Şeriatı bir Allah dostunun gözetiminde, onun efendim teşvikiyle, onun öğretmesiyle şeriatı Allah'ın dinini düzgün yaşamaktan ibarettir. Tarikatte iki şey ile ilerleniyor. Bir zikir, iki rabıta. Zikir ve rabıta. Bunlara devamla, devamla, devamla demek ki manen ne oluyor? Bu manevi yola giren efendim mürid Allah'ın cemaline doğru, Allah dostluğuna doğru ilerliyor. Efendim yükselmiş oluyor. Allahu Teala Hazretleri bu işin adabını bir hakkın yerine getirmeye hepimizi muvaffak eylesin. Edeplere uymaya bizleri, riayet etmeye bizleri muvaffak eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.